Merhabalar, ben WORLDEF Enterprise'ten Bedirhan Albağ. Bugün sizlere global pazar yerlerinden bahsedeceğiz. Global pazar yerlerini kendi içinde ikiye ayırıyoruz. Bunlar Türkiye şirketiyle giriş yapılabilenler ve Türkiye şirketiyle giriş yapılamayanlar olarak ikiye ayrılıyor. Bugün bahsedeceğimiz pazar yeri olan Ozon'da e, Türkiye şirketiyle giriş yapılabilen bir pazar yeri. E, şimdi e, bir de bir, bir ayrımı daha var e, bu pazar yerlerinin. E, bu ayrım da dikey ve yatay pazar yeri olarak ayırıyoruz. Ozon yatay pazar yeri dediğimiz bir pazar yeri. E, yatay pazar yeri derken neden bahsetmiş oluyoruz? Tüm kategorilerde satış yapı-, yapılabiliyor yatay pazar yerlerinde. Yani e, araba lastiğinden yine e, bebek e, kıyafetine kadar her şey satılabiliyor Ozon'da. E, Ozon'un hitap ettiği bölge C I S bölgesi, yani Rusya ve çevresi ülkelere hitap ediyor. E, ziyaretçi sayısı itibariyle e, dünyada iki yüz altmış yedinci, e, Rusya özelinde on dördüncü ve Rusya'daki e-ticaret sitelerinde de e, üçüncü sırada yer alıyor. E, toplam ziyaretçisi de yaklaşık yüz milyon. E, bu rakamlara baktığımızda e, Ozon'u aslında Türkiye'deki Hepsiburada'nın e, belki de muadili olarak söyleyebiliriz. E, fakat e, Ozon sayesinde Rusya ve çevresi ülkelere, hatta e, yüz kırk ülkeye e, ürün gönderebiliyorsunuz. E, mağaza açılışı konusu e, oldukça basit aslında Ozon'da. E, Türkiye'de bir şirketiniz varsa bu şirkete ait belgeler, yani bunlar neler? İmza sürküleri, faaliyet e, e, belgesi, e, ticaret sicil gazetesi ve e, vergi levhanız varsa e, Ozon'a giriş yapabiliyorsunuz Türkiye şirketinizle. Ürün listelerken e, önümüze iki tane seçenek çıkıyor Ozon'da. Bunlardan biri C S V, yani Excel dediğimiz Excel, e, Excel dosyasına ürünleri, bilgilerini yazıp pazar yerine yükleme veya A P I e, gibi e, A P I yazılımları sayesinde, yani e, Türkçesi olarak A P I yazılımları sayesinde de e, Ozon'a e, ürün yükleyebiliyorsunuz. Fakat burada dikkat etmeniz gereken bir şey var. Ozon sadece Rusça içerikleri kabul ediyor. Yani ürününüzün açıklaması, başlığı, işte, e, boyutları, ölçülerinin yazdığı bilgiler, e, Rusça olmak zorunda. Ve, e, bu konuda da bir bariyer olduğunun farkında aslında Ozon. O yüzden, e, ilk beş yüz ürününüzü, e, eğer İngilizce veya Türkçe olarak, e, Ozon'a gönderirseniz Ozon onların Rusça çevirisini kendi yapıyor ve onları, e, sizin adınıza listeliyor. Böyle bir kolaylık sağlıyor ilk, e, yeni gelen satıcılara. Ve sizin satış rakamlarınızdan da memnun olursa Ozon ileriki vadede, e, geri kalan ürünlerinizi de sizin adınıza yükleyebilir. E, burada tamamen sizin performansınıza bağlı, e, buradaki desteği. O yüzden böyle bir kolaylığı var, e, Ozon'un. E, bu çok önemli. E, onun dışında, e, gümrük konusunda, e, Joom gibi, e, Kendi deposu yok İstanbul'da. E, ürünlerin hepsinin e, Rusya'ya gönderilmesi gerekiyor. Ama Rusya ile Türkiye arasında zaten herhangi bir e, gümrük problemi yok şu an. O yüzden e, ürünleri çok kolay bir şekilde Rusya, Rusya'ya ve çevresi ülkelere e, ulaştırabilirsiniz. Evet, bu videonun sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.